Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuz bir önceki videomuzun erkeklerin kadınlarda hoşlanmadığı şeyler konulu videosunun ikincisi olacak. Erkekler kadınların gereksiz kıskançlıklarından hoşlanmazmış. Yani bu konuştuğumuz şeyleri 100 erkeğe sorduk ve aralarından bunları derledik arkadaşlar. Çeşitli görüşler aldık, kadınlarla konuştuk, erkeklerle konuştuk. Hepsinin ortak şeylerini çıkarmaya çalıştım. Gereksiz kıskançlıklardan hoşlanmıyormuş erkekler. Yani olabilecek herkesin kıskançlığı olabilir tabii ki. Kıskançlık bir sevgi göstergesi olabilir. Az olursa güzel olur, zevkli olur, hoş olur, tutkuyu tetikler. Fakat gereksiz yapılan ve herkese yapılan kıskançlıklardan erkekler hoşlanmıyormuş.
Aşkım Alo. Efendim, içeride kendisi kız arkadaşımla. Siz patronsunuz herhalde. Bayansınız. Bana bahsetmemişti bunu. Yok, o işi bıraktı artık, gelmeyecek bir daha asla. Bilmiyorum ki, size orospu dedi, bıraktı işi. Bir daha gelmeyecekmiş yani. Sevgilinin keyfine göre. Sana mı soracak? Aa, sizsiniz terbiyesiz be. Kapat telefonu, arama bir daha sevgilime. Engelliyorum seni de şimdi buradan. Daha sakın görmeyeyim bak.
Kimmiş arayan?
Geliyor, önemli biri değil ya. Yanlış numaraymış. Ya aşkım, sana yeni iş mi baksak biz? Çok güzel bak, televizyonda şeyler var. Bal falan satarsın belki. Güzel onlar.
Bir de kadınların bir diğer madde ise kadınların böyle tuzak soruları vardır. Önünüzden bir kız geçer, birlikte oturuyorsunuzdur. Sence bir kız güzel mi Hüseyin diye sorulduğu an sizin muhtemelen bittiğiniz an ve kavga çıkacak andır. Çünkü bu tip sorular tuzak sorulardır arkadaşlar. Dikkatli olun. Yine erkekler bu sorulardan da hoşlanmazmış. Tuzak sorular gelirmiş ve ne olursa olsun sizin cevabınız iyi ya da kötü fark etmez. Her türlü kavga çıkarmış. Bir diğer madde ise burç muhabbetleri. Burç muhabbetleri de yine kadınların çok hoşlandığı, astrolojik sohbetlerin yapıldığı, fal sohbetlerinin yapıldığı konular ve erkeklerle yapıldığı zaman erkeklerin çoğu en azından bu sohbetlerden hoşlanmıyormuş arkadaşlar. Yani bir yere kadar o da güzel. Hani Başak Burcu'sun, nasılsın? Aa, derli toplusun, titizsin falan. <coughs> Affedersiniz. Ama sürekli burç muhabbetleri yapılmasından erkekler hoşlanmıyormuş.
Bir diğeri ise erkeklerin yaptığı esprilere iyi ya da kötü bakın, hiç fark etmez. Hiç tepki vermeyen kadınlardan yine erkekler hoşlanmıyormuş. Ulan diyor bari bir tepki ver. Hani kötüyse ya Reşat bu kötüymüş. Ya da işte Ahmet o güzel espri ya da gül falan. Ama böyle bakıyor. Bir tepki görmeyi bekliyormuş erkekler. Sonra malum sevgililer günü vesaire gibi güzel günlerimiz var. Eşlerin birbirine güzel hediyeler aldığı günler. Yine erkekler bu tarz günlerde kadınların kendilerine ayıcık, kalpli yastık, işte aşk kokan değişik böyle kalpli çikolatalar falan alınmasından hoşlanmıyormuş. <coughs> Gerçi ne alacaklar şimdi değil mi? Ama her erkek, her insanın da farklı ilgi alanları var değil mi? Ona göre bir şeyler alınabilir diye düşündüm şu an. Bir diğeri ise yine tuzak sorular. Böyle tuzaklı şeylerin yapıldığı. Diyelim ki iş yerinizdesiniz, bir toplantıdasınız, herhangi bir yerdesiniz, işiniz var, yoğunsunuz veya duymadınız. Telefonunuzu açmadığınız zaman imalı imalı kim bilir ne yapıyordun da açmadın diye sorulan sorulardan yine erkekler hoşlanmıyormuş. Çünkü erkeklerin de kendine göre diyor ki yahu işim var kadın, işim var, ne yapayım sürekli telefona mı bakacağım falan moduna giriyor herhalde erkeklerde. O yüzden de bu imalı imalı kim bilir ne işin vardı da açmadın gibi cümleleri duymaktan da yine hoşlanmıyorlarmış. Başkalarının ilişkisi ile kendi ilişkisinin kıyaslanmasından da yine erkekler hoşlanmıyormuş. Eşinizin, sevgilinizin, partnerinizin işte Sema'nın eşini gördün mü? Bak karısına ne almış sen diye modlara giriyorlar sanırım. Bu tarz sohbetlerden de, bu tarz imalardan da yine erkekler hoşlanmıyor. Aralıksız her şeye trip atan kadınlardan, ama aralıksız bakın. Yani trip de olabilir. İlişkide trip atmalar, keyifli böyle şeyler, böyle tripler falan güzel olabilir. Ama sürekli trip halinde olan bir kadın düşünsenize. Yani sürekli trip atılmasından da yine erkekler hoşlanmıyormuş. Yani suyu içtin, niye bana bakarak içmedin? Efendim sigara içmeye gidiyorsun, neden beni çağırmıyorsun? Efendim şuraya gittin, neden haber vermedin? Bak bir saattir aramıyorsun gibi her şeye trip atılmasından yine erkekler hoşlanmıyormuş.
Bir diğeri, bunu yine aslında iki cins içinde söyleyebiliriz. Yani sadece erkeklerin kadınlardan değil, kadınların da erkeklerden hoşlanmadığı şey arasına sokabilirim bu maddeyi. Arkadaşların yanında azarlıyor tonda konuşmak. Evet, bu yani hoş bir davranış değil. Erkeklere yapıldığı için, erkeklere sorduğumuz için çok bu cevabı almışım ben ama çoğu benim gördüğüm, çevremde de gördüğüm, başka yerlerde de gördüğüm erkekler de maalesef kadınlar gibi azarlıyor tonda konuşuyorlar ve bu davranışın yine hoş olmadığını ben kendi fikrimce de söylüyorum arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edilmesi önerilir. Erkeklerin özellikle maddiyata çok önem veren kadınlardan yine haz etmediğini söylüyorlar. Bu şöyle algılayabilirsiniz. Elbette ki bir gelir düzeyine sahip birileriyle beraber olmak isteyebilirsiniz. Bunda sorun yok. Fakat her şeye para gözüyle, her şeye maddiyat gözüyle, her şeye takı gözüyle, her şeye arabalarla, yatlar, hamamlar gözüyle bakan kadınlardan erkekler hoşlanmıyormuş. Onun nedeni ise bir gün paranın biteceği ve kadının sizi terk edeceği yönünde bir yaklaşımda bulunuyor erkekler. O yüzden de maddiyata çok önem veren kadınlardan hoşlanmıyorlarmış. Bir diğeri ise, bunun da yaşı ne olursa olsun bence hemen her kadın yapıyor. Bazen erkekler de yapıyor. Çocuk gibi davranan, konuşan kadınlardan pek hoşlanmıyorlarmış. Böyle gıdık almalar, böyle bebeksi konuşmalar, sen ne yapıyorsun falan. Bunlar yine erkeklerin hoşlanmadığı davranışlardanmış arkadaşlar. <coughs> Affedersiniz. Bu arada hastayım birazcık, o yüzden böyle sesim kötü geliyor olabilir, kusuruma bakmayın. Bir diğer madde ise aşırı bağımlı davranılmasından. Yani herkesin bir sosyal hayatı var sonuçta. Kendi başına geçirdiği zamanları var, işi var, osu var, kendi arkadaşları var vesaire. Kadınların, yani erkeklerin kadınlarda hoşlanmadığı şeylerden konuştuğumuz için aşırı bağımlı davranan kadınlardan yine erkekler hoşlanmıyormuş. Yani her dakika nasılsın, ne yapıyorsun anında cevap verilmesi gibi şeylerden erkekler hoşlanmıyormuş arkadaşlar. Veya her yere beraber gidilmesinden, yine bunu da konuştuklarımdan derliyorum. Erkekler yine bu davranışlardan da hoşlanmıyormuş. Bir diğer maddemiz ise her şeyden şikayet eden kadınlar. Ama her şeyden. Bir yere gittiniz, oturdunuz, su getiriyor garson. Bu su soğuk, değiştirebilir misiniz? Tabii. Tamam, bu normal. Bu su sıcak. Abla, garson da diyor ki abla dışarıdan bu su Kadın her şeyden şikayetçi. Çatal geliyor, çatalın yerini beğenmiyor. Atıyorum bir yere gidiyorsunuz, ondan şikayet ediyor. Senden şikayet ediyor. Her şeyden şikayet ediyor. Her şeyden şikayet eden kadınlardan yine erkekler hoşlanmıyormuş. Bir diğeri ise bu aslında bu maddede bence her iki cins içinde geçerli bir madde. Küfür eden ve kaba konuşan kadınlardan erkekler hoşlanmıyormuş. <coughs> Yakışmıyor diyorlar. Yani kadının ağzına yakışmıyor diyorlar. Yani kısmen doğru olabilir ama bence erkeklerin de pek ağzına yakıştığı söylenmez. Ne yani erkekler küfür edince normalde, kadınlar küfür edince mi normal değil? Yani bence bu değil. Ama genel olarak da tabii konumuz erkeklerin kadınlarda hoşlanmadığı davranışlar olduğu için erkekler küfür eden ve kaba konuşan kadınlardan hoşlanmıyormuş arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı da lütfen unutmayın. Görüyorum izliyorsunuz ama abone olmuyorsunuz. Lütfen abone olun arkadaşlar. Bize desteklerinizi gösterin. Görüşmek üzere.